Fédération Internationale de Football Association. Oğlum işte FIFA oyun olanı yani, ne abartıyorsun? Şimdi büyük küçük herkes konsol başına kitleyen, online oynarken durduramayacağımızı annemize bir türlü anlatamadığımız, koca koca erkekleri çocuk gibi kavga ettiren zamanının en iyi futbol simülasyonu oyunu.
Gol!
Kahretsin, senden nefret ediyorum. 80'lere damgasını vuran Sensible Soccer, Kick-Off ve Matchday Soccer'ın daha gelişmişi. İlk defa 93 yılında FIFA 94 olarak çıktığında kuş bakışı ve kenar bakışı açılarıyla Mario'dan farklı olmasa da kafaları uçurtmaya yetti. Bir nesil sırf sarı kart görmemek için 90 dakikalık maçta 120 dakika hakem peşinden koşuyordu. 95'te zaten bilgisayar başlı başına kafayı yeme unsuruyken bir de kulüp takımlarıyla futbol oynama işi beyinleri iyice süngerleştirdi. Tabii bu süngerleştirmede saçma futbolcu isimleri ve telaffuzları da büyük rol oynadı.
Gol! Benzemaz kim?
Lan hep senin yüzünden, hep senin yüzünden.
Kaleci degaj yaparken önünde durup gol atmalar, bir de tabii arada sahaya tavuk girmesiyle tavukla 90'dan gol atma isteğiyle geçti o yıl. 96 oynayan nesil bilir, bak şimdi tepkiler şöyle. Oha, gerçek futbolcu isimleri. Ne? Oha, gol atınca kale ağları hareket ediyor oğlum. Lan hakeme itiraz bile edebiliyoruz.
Eyyamcı hakem, eyyamcı.
Hakem satılmış.
Arjantinli Oscar Acosta'yla yarı sahayı geçtiğinde gol atma şansın %90. Bir de olur ya hani kendi kalene gol falan atarsın, kafasını toprağa gömen deve kuşu çıkıyordu o zaman. 97'deki FIFA'nın tek güzelliği salon maçları ve audio trackleriydi. Oyuncular birbirinin içinden geçiyor, top birden yok oluyor, kaleciler ortadan kayboluyor. Evet sayın seyirciler, sahada tam bir kaos var. Abi FIFA bozuyor mu ne korkuları o zaman yoklamaya başladı. Ta ki 98 Road to World Cup'ta gönülleri fethetmeyi başarıncaya kadar EA Sports. Getir transferi, getir her ülkenin stadını, kafan mı attı, kay kaleciye al kırmızı kartı rahatla. Senin efsane müziğinle Fransa sokaklarında koşan horozun yeter be. Bunu oynayan neslin bilgisayarında W tuşu zaten gözükmüyordu da topu bırakıp en yakındaki rakibe atar yapma olayı gelince Q tuşları da silinmeye başladı haliyle. 99 tüm takımlar, ligler ve kupalar sloganıyla yola çıktı. Galatasaray ve Beşiktaş oyunda yerlerini aldı. Salon futbolu kaldırıldı ama değişik hava koşulları geldi. O kadar fazla hareket yapabiliyordun ki aklından geçenleri klavyeyle en iyi yansıtabildiğin oyundu. Ailenin ergenliğini atlatmış oyunu, onunla tanışanlar da o dönem patlak veren internet kafelerde ergenliğini yaşayan çocuklardı. O döneme kadar arcade olan oyun 2000'den sonra tam anlamıyla simülatöre dönüştü. 2001'de PES gibi bir rakip çıkınca da düşüşü kaçınılmazdı.
Gol mü? Allah kahretsin. Neyse, kornerden az vurma yok.
Oğlum pes değil bu, start'a basıp durma.
Birkaç yıl grafiklere ağırlık verdi. Oyun kurma açısından PES yılların FIFA'sının önüne geçti falan derken Tını Game kendini toparladı. Zaten takım ve lig lisansları FIFA'nın elinde olduğundan avantajlıydı. Bunun üstüne oyun motorunu değiştirdi. Futbolcu yüzlerine ve formalarını tüm detayına kadar oyuna soktu. Be Pro moduyla futbolcunun kariyerini yükseltirken kaleci için de farklı bir kariyer modu açtı.
Kim var kalede oğlum? Navas var, Navas.
360 derece kontrol sistemi ve The Journey moduysa geçtiğimiz sene FIFA'nın tam anlamıyla efsane geri dönüşü oldu. Şimdi kimse kusura bakmasın, FIFA artık büyük maç atmosferiyle, kariyer moduyla, manyak grafikleriyle efsane bir deneyim yaşatıyor.
Oha oha, gerizekalı nasıl ittiriyorsun? Ya Messi'yi de her yere koymuştu. Kaç tane var? Fantastic finish dediğini duyar gibiyim. Gol mü?
Gol.
Allah kahretsin. Neyse kornerden az vurmayın. Gol mü?
Kız gibi top oynuyorsun be.
Bak bak hemen sevincimizi yapıyoruz. Uç yavrum. Hatta kart popodan çıkartıyorsa kırmızı. Vallahi kırmızı. Ha iyi bari.
Top. <laughs>
<laughs> Götten çıkartınca öyle oluyor.
Skor?
Bir yerlerimizi değiştirelim mi?
Kaç? Değişelim canım.
Gel.
Çok istiyorsan. Marul. Bir tane yanında.
<laughs> Vallahi attı şerefsiz.
Gol mü?
Ay!
Ay be.
Her sene yenisi çıkan bir konsol oyununda kalitenin üstüne koyarak ne kadar geliştirebileceğini her yıl kendini yenileyerek gösterdi. Ne kadar kavga dövüş, kıran kırana maçlar geçse de paylaşmayı öğretti. Ne olursa olsun oyunun sonunda arkadaşlık baki kaldı. Grafikler o kadar gelişti ki oyuncunun ter damlacıklarını da, karlı havada nefesinin buharını da görebiliyoruz. Sadece bir oyun değil, bir nesli bilgisayar ve konsollara alıştıran, durup durup eski müzikleri açıp geçmişe döndüren, PES'in milenyum çocuklarına yapamayacağı gibi nostalji yaptıran bir oyun. Tamam, iyi, hoş, kaliteli bir oyun ama bu kadar da pahalı yapmayın kardeşim ya. Milenyum başında tam bir hayal kırıklığıyla düşüşe geçti. Oyun yerine grafiklere yüklenmesi herkesin hevesini kaçırdı. 3D ortamlarda top tepmek iyidir, güzeldir ama futbolun gerçek keyfi çocukken sokaklarda tek kale maç yapmaktır. PES atalım diye bir kavram vardır ama FIFA atalım sözü daha dillere dolanmamıştır. Bu bile oyun keyfi açısından çok şey anlatıyor.